Son dakika. İsmi ölüm listesinde açıklanan Ferhat Tunç önemli bir açıklamada bulundu. Ve bakın ölüm listesinde bulunması ile ilgili şu sözleri söyledi.
Hepinize merhabalar. Dün Almanya'nın Darmstadt Polis Merkezi'nden özel görevli polisler tarafından e, ölüm listelerinde adımın geçmesi nedeniyle bilgilendirildiğimi paylaşmıştım. Görevli polisler e, can güvenliğimin e, tehdit altında olduğu ve konuyla ilgili diyalogda olacaklarını belirttiler. Dünden beri gerek sosyal medya üzerinden gerekse de bana bizzat ulaşarak e, geçmiş olsun dileklerini ileten herkese e, yürekten teşekkür ediyorum. Bir süredir muhalif birçok arkadaşımızın adının geçtiği bu ölüm listeleri dolaşımda. Ölümle tehdit edilenler arasında ben de varım. Hiçbir sanatçı, gazeteci ve hatta hiç kimse bu çağda ölüm listesinde yer almayı hak etmez. Ben sanatçıyım ve mücadelemi tam kırk yıldır sanatımla veriyorum. Aynı zamanda insan hakları ihlallerine karşı sesimi nasıl çıkarabiliyorsam çıkarıyorum. Hakkını aradığım insanlar arasında asla bir ayrım yapmam söz konusu olmadı. Listedeki gazeteciler de gerçeğin peşinde. Ülkemizde yaşamamıza, üretmemize, konuşmamıza engel oldular. Ancak bu günlerin geçeceğini biliyoruz ve bu nedenle her saniyemiz ama her saniyemiz ülkemize yeniden dönüşün hayaliyle geçiyor. Çünkü o ülke bizim, o ülke hepimizin. Şu sıralar yeni bir albüm çalışması yürütüyorum. Albüme yoğunlaşmışken mümkün olduğunca bu tür tartışmaların da dışında kalmaya gayret ettim. Ancak, ancak öyle bir atmosfer yarattılar ki adımız şarkılarımızdan önce ölümle, tehditle gündem oluyor. Buna izin vermememiz lazım. Ben kırk yıldır sanat yapıyorum ve neden sanat yaptığımı bilen bir sanatçıyım. Dolayısıyla tehditle geri adım atacak, korkacak insanlar değiliz biz. Ancak bireysel bir mesele olmaktan çıktı bu. Ecelsiz ölümü normalleştiren bir ortam yaratılıyor. Artık doksanlar mukayesesi bile çoktan anlamını yitirdi arkadaşlar. Bu gidişatı hep birlikte durdurmamız lazım. Bizi alıştırmak istedikleri şeyin önüne hep birlikte geçmemiz lazım. İktidar eğer tehditlerin kendisiyle ilgisi olmadığını öne sürüyorsa, kimlerin bizi niçin öldürmek istediğini ortaya çıkarmalıdır.
Ortaya çıkarırsa öğreniriz potansiyel katillerin kim olduğunu. Ortaya çıkarmazsa da ölüm fermanımızı kimin verdiğini anlamış oluruz.